<laughs> Fatih Yalan, evet. Pazardan doğru dolaştık arkadaşlar.
Az bir video da ben çekeyim kamera arkasını.
Kafeye geldik. Şimdi biraz da kafede oturalım dedik.
Kamera arkasına çekiyorum de.
Bu kafede 30 yıllık arkadaşımın oğlunun kafesi.
Hadi çekelim.
Öyle işte şimdi de dedik bir burada şey çekeyim video.
Dünya.
Rümeysa bir rahat dur.
Merhabalar. Kamera arkasında çekiyoruz seni elindekiyle beraber.
He, çekiyor mu beni kamera arkasında?
Dedem orada arabasıyla oturuyor.
He. Fatih taze çay var mı çay?
Fatih değil mi o?
Ay buna Fatih diyorum, o birine şey diyorum Adem. İsimleri karıştırıyorum.
Arkada bir şeyler
Burası da uzun yıllar. Buranın asas sahibi öldü. Babaları şimdi çocuklar çalıştırıyor. Burası da böyle. Burası böyle Rizeli. Buranın sahipleri. Rizeli hemşerilere duyurulur. Ben Sürmene Trabzon, burası Rize. Rizelilerin.
var yok mu?
Geliyor geliyor.
Var gelecek. Arkalarda. Seni çağırıyorlar Adem.
Nasıl servisi kendimiz mi yapıyoruz?
Yok canım, kendimiz yapmıyoruz. Ne demek kendimiz yapıyoruz?
Tıp tıp tıp.
Ya servisi kendimiz mi yapıyoruz?
Yok abi geldim.
Açı kapıyı
Bardak mı koydum abla? Abla çay veriyorlar.
Seni çekmeyeyim hadi. Adem nasıl gidiyor işler?
Allah'a şükür. İyi olacak inşallah.
He, iyi mi olacak? YouTube kanalını açacağım buna.
La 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 la.
Yani iş. Reklam iyidir.
Bunu Fatma görsün, hemen abone ol, akşam beraber izleyin. Yok bunu akşam atmayacağım. Pazardan doğru geldiğimiz bunu yarın akşam atacağım.
Yarına. Demişler ki bugünün işini yarına bırakma.
Buradan mı başlayayım yani, tersine olur mu? Pazardan gelirken çektim ya, birini attım. Bu da pazardan gelirken oturduğumuz. Dinleniyoruz yani.
Dinlenmek iyidir ama.
Rizeli hemşerimin çocukları bunlar, arkadaşımın. 30 yıllık arkadaşın çocukları. Aynı mahallenin. Giderkes büyüdü de adam oldu kocaman, askerlik yaptı geldi, biz ihtiyarladık. Biz ihtiyarladık.
Allah ben seni tanıyordum aynıydı. Hala da aynısı.
İhtiyarlamadım yani.
Bir gözlük takmışsın o kadar.
Gözlük o zaman da vardı da takmazdım.
Takmadın.
Bende gözlük genç yaştan beri var. Allah kahretsin bu gözlüğü. O zaman gençken güneş gözlüğü kullanıyorduk ya. Çok şeye gerek kalmıyordu.
<laughs> Buna gerek yok diyor.
Bak çay kazanı çok güzel, görüyor musunuz?
Çay kazanı çok güzel. Evet.
Çay içmeye buraya gelirler.
Konu Rizeli. Rizeli olunca çay içmeye buraya geleceğim. Çayımız da güzeldir.
Düğünde çay.
Yetişmemiz de güzeldir. Çay yerimiz de güzeldir. Evelallah. Şimdi hemen abone oluyorsun buraya. Adem Bey. O Fatih'e de o da oldu ya o gün gösterdi oldum diye.
Hemen oluyor.
Ama sonra göremedim onu işte. Eve gideyim dedi, annemi falan da yapacağım. Bir tane at şeker at kızım. Sen ne içiyorsun kızım?
Sana ne vereceğim fıstık? Limonata verdin mi?
Yok, dondurma verme ona bugün.
Ya limonata, limonata.
Geçen gel. Sen geldiğinde gene dondurma içti. Dondurma yedik, sen yoktun. Gene pazardı o gün de değil mi? Tabii gene pazar. O gün de pazardı.
Kapi hangisinden? Var.
Geçen pazar da gelmiştik, doğru diyorsun.
Şeftali. Güzel. Bir bakacağım.
Şimdi bunu bulutlarla paylaşayım ben. Hemen acilen atayım şeye.
Çay soğuk mu? Etme.
Yanmıyor mu altı?
Yanıyor.
Bardaklardan ısıttı, gerçi bu bardakları açlıyor ama.
Ne olacak?
Reklam yapıyoruz burada kadın. Niye şey yapıyorsun yani? İçine ediyorsun.
Tuzlu getirdim.
Çay soğukmuş. <laughs> Rümeysa ne yapıyorsun?
Kendimi çekiyorum.
Kendini çekiyormuş. Pazardan geçtik, böyle biraz dinlenelim dedik. Şimdi bunu kısa atacağım. Çünkü benim internetimden atarsam internetim bitiyor. Burada internet yok değil mi Adem?
Var.
Var mı? İnternete bağlı o zaman, bunu hemen canlı atayım.
Buraya yok yok.
İnternet varsa hemen bağla bunu internete. Canlı canlı hemen senin yükleyeyim. Evet arkadaşlar. Rizeli hemşerimin yeri. Rizelilere, bulutlara duyurulur. Güzelmiş. Hep geliyoruz. Geçen pazarda buradaydık. Dondurma falan yedik. O zaman sıcağı da var. Bugün dondurma yemeyeceğiz. Çay içeceğiz.
Karnımız da aç ama olsun.
Gözleme yapayım.
Ah gözleme, ah gözleme. Kaç lira gözleme?
Ha.
Param var mı soruyor musun ama
Parayı ne dert ediyorsun ya?
kredimiz var değil mi?
Adım var senin adım.
<laughs> Taksit yaparız. <laughs> Taksit yaparız değil mi Adem?
Biz karnı aç olana hiçbir zaman yok demedik ki.
Deseydiniz benim gibi biraz ilerlerdiniz belki bir yerlerde. He.
Yeter ki karnım aç desin.
He. Kız arıyor beni. Cevap ver Selahattin. Annem video çekiyor diye. Kıza cevap ver. Dur bırak. Kızına cevap ver.
Beni aramıyor yani.
Düşünmedi onu benim video çekeceğim iş. Onun için neredesiniz diye soracak. Adem'in oradayız de.
Beni aramıyor.
O Fatih var ya aynı babanın kopyası.
Ben ona gelirken dedim.
Fatih.
Bu kadar babaya benzer mi insan?
Bilemede huyu benzeyeydi.
Huyu benzemesin. Senin baban huyu iyi miydi?
İyiydi.
İyi miydi?
Yani dışarıya iyiydi, bize değildi de.
He, dışarıda değil mi o? Bilmem, ben çoktan da görmemiştim onu. İşte askere gitti geldi falan. Bayağıdır görmemiştim. Şimdi yeni gördüm yani yakın zamanlarda. Şimdi bunu hemen şeye bağla. Bu kadar yeter arkadaşlar. Biraz kısa olsun. Çay içeceğiz. Şimdi çayım soğudu. Hoşça kalın kendiniz.
Ben ne kadar tatlıyım görüyor musun? Arı bile benden bal almıyor uğraşıyor.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yine görüşürüz inşallah. Pazarlarda çekmişim. Onları da yarın atacağım. Yorumuna ne yazacağız videonun altına? Burası tren istasyonunun durağı. Kızım da geldi. Kocasına kadayıf almaya gitmişti.
Gidiyor muyuz?
Çayım soğudu.
Ha?
Gel bakalım. İşte.
Ne gitmesi ya? Otur oturduğun yerde. Ne yapacaksın? Acelen ne? Daha çay içeceğiz.
Ayrı ayrı masalara geçtiniz.
Bilmem, baban öyle gerekti.
Oho!
Bir internete.
Benim masada çiçek yok. Benim masada çiçek yok.
Onun için mi?
O yüzden mi?
<laughs> Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.